Hazırla, bu nasıl dönecek?
Hasan Bey, dur ya,
Ümit bir dönder bunu.
Burhan abimi de ara.
Yok, Burhan abi ara.
Burhan abimi de ara.
Aramıyor.
Grupta paylaş. Aa, ne oldu bu?
Ya da Burhan abi ara.
Grupta paylaşın.
Yok yok, sen boş ver.
Tamam mı? Evet, canlı yayınımıza herkes davet ediyoruz. Bu anda Nevzat abimiz türkü söyleyecek. Dadaş köyünden herkese selam olsun. Kozalı Gelin. Ya ne dediğini söyle.
Neyi söylüyorsan söyle.
Bızılı Gelin'i söyle.
Kozasız olsun.
<coughs> Yayınımıza katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Herkese merhaba olsun.
Haydi Nazo dayı, sen de.
Ne? Oy.
Edi söyle de ama şimdi, Allah Allah. Vay. Millet seni bekliyor.
Burhanettin söylerdi.
Sen onu söyleyemezsen, o ağır parça.
Ben Burhanettin'i de sıçırdıram çok.
Valla sus kardeş, sen ne diyorsun?
Ha, sen Kozalı Gelin'i söyle o.
O sikerim Kozalı Gelin'i.
La sus kardeş, canlı yayında.
Benden duymuş, bana satıyor.
Ha, ha, hala söyle.
Nazo dayı herkesten iyi.
Hasan Bey de Burhan'ı belirlemiş. Burhan.
Ya ne Burhan'ı ya? Bingöllü Zaza, hayırlı akşamlar. Cengiz Kurt, merhaba. Yunus Çinoğlu, aleykümselam. Selamun aleyküm.
Kozalı Gelin değil de, dayı, Kınalı çektiği.
Ulan yarabbim, sus sen ile bir
Ola, ola, ola. Nevzat abi kardeş.
Gelmeyen şeyler amına koyayım.
Elə dedilər ki, Nevzat abi onu ejderha gibi söylüyor.
Haydi daha millet bekliyor burada.
Ya bir dur, aklıma gelsin.
Zafer, merhaba.
Dur bir iki saat boğazından mı sen ya?
Ne var ki boğazında?
Ösküm rahatsız.
Yumurta içti, yumurta, o bir şey.
Yumurta içti.
Aleykümselam, DADAŞKÖY sayfası, Mesut abi.
O gün ne söyledi oğlanam burada ya?
Emrullah hemen söyleyecek, bellidir.
Şeyi söyledim parçayı. Ona bıraktım.
Merhaba Yusuf Bey. İyi, biz de iyi.
Şey demeyen
Ali abi, Nevzat abi söyleyecek, bellidir. Boğazını bir temizlesin.
Yol verini söyle.
Yol verin gideyim dumanlı dağlar.
Okan abi vardı, Okan abi söylesin.
Emin bir haydi emin.
Okan abi.
Söyle.
Okan abi.
Okan abi söylesin.
Okan, sen bir tane başla.
Okan abi.
Bu dağlar kömürdendir.
Ha Hakan söylerim.
Vallahi ha, söyle sen abi.
Sen de
Kozanı gelini baba ana
Yaşar abi şeyin salamı var. Burhan'ın bizim.
Vay aleyküm selam. Aleyküm selam. Ya baba bir saat oldu daha. Ya Burhan'a da neyi söyle?
Burhan'a la arayın abi. Burhan'ı kardeş hala.
Burhan abi ara. Çabuk. Burhan abi ara.
Bende telefon yok ki.
Geç
Koymuşsan aklıma gelirsin.
Onu diyeceğim.
Niye senin aklın yok mu haloğlu?
Bastırırsın tam bu şeyde.
Tam şeydi.
Bunu bile aklımdan gidiyor.
Bunu söyle. Emi.
Kozali'yi söyle.
Bak yegenlerin hep burada. Emirhan, Emrullah. Ha.
Vay.
Ulan sen boş ver.
Oy.
O kanala bir tane söylesen olmaz.
Vallahi
Bir tane.
Bu dağlar çekikten neydi o?
Hala söyle bunu bir tane.
Acaba bak çay orada Recep abi.
Bu dağlar kömürdendir. Bu dağlar kömürdendir.
Giden gün ömürdendir. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir.
Emrecan çıkasın.
Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir. Hani Leylim Leyla,
Aleykümselam Nuri abi.
ben yoluna kurbanım. Ya canım.
Hey! Neşet abi bakarsan.
Söyle Nevzat abi var.
Hadi.
Aşağıdan gelir Kozanı gelin. Haydi.
Sen de sıçtın.
Ola ola ola.
Söyle abi.
Allah Allah o gelmiş.
Emirhan aleykümselam.
Aklımdaki parçayı sen o gün Burhanettin sıçtı ağzına.
Ertuğrul Yüksel.
O parçayı aklıma geldi.
Doğan Furkan merhaba. Bekir abi izler misin?
Hatırladı hatırladı. Söyle hadi dayı.
Türkünü söyle baba.
Aleykümselam Süleyman abi.
İstanbul'da o gün burada.
Ben yoktum dayı.
Aleykümselam Emre.
Tam aklıma gelir ondan sonra unutursun.
Ulan onu
Ulan hemen bir tane Türkçe söyle. Elin kulağına at oğlum.
La söyle söyle.
Ah, ah.
Bizim söylediğin şarkı neydi? Onu bitti de söylesin.
Söyle ama.
Hadi.
Böyle bir şey mi?
Söyle sen o şarkını.
Dur baba.
Yat bak.
Kahvecinin
şarkısı.
Kahveci, kahveci.
Hele hazır bakın ne söyleyecek.
Güzelim bir derde düştüm.
Tamam, güzelim.
Ağır parçası.
Güzelim bir derde düştüm. Güle yaslandım.
Hey!
Ağladım. Dalgalandım, boydan aştım. Sele yaslandım, ağladım. Garibin gönlünde destan, ne çul ister ne de.
Hey!
Bilmeyen nice dosttan, güle yaslandım, ağladım. Güle yaslandım, ağladım. Neler geldi bu başıma.
İshak abi çayları söyle.
Köprü kurdum.
Ala kayfaya çayları söyle.
Gözyaşıma. Dağlar dikildi
Muharrem abi, Bursa'ya selam. Sana selam.
Yaslandım, ağladım. Yâre yaslandım, ağladım.
Aleykümselam Yusuf.
Hüdayidir bahtım kara, gönlüm ermedi bahara. Dikeni gönlümden yara.
Süreyya abi, İshak abiye deyirik çayları söylemiyor.
Ağladım, yola yaslandım, ağladım. Dikeni gönlümden yara, güle yaslandım, ağladım. Yâre yaslandım, ağladım.
Hey!
Var ol dayı.
Ben onun ikinci kıtasından gidin ya.
Allah'tan aklın yok ama.
Kozani gelini de söyle bitirek, abi.
Hadi Allah'ın seversen.
Kozani gelini. Dur.
Ya bastırırsan bak.
Yok, bastırmıyorum.
Eyvallah Ömer abi.
Sen dur, karışma.
Dur.
Bünyamin Karaca.
Aşağıdan gelir Hozalı gelir.
Topla fistanı.
Sana da hayırlı akşamlar Kadir ağabey.
Toz olur gelin, topla fistanı, toz olur gelin. Kaldırsam piçeni, baksan yüzüme, eller arif olmuş.
Sana da Sakıp Kara hayırlı akşamlar.
Olur gelin, eller arif olmuş.
Hey!
Söz olur gelin, aşağıdan gelir.
Veysel Bay sana da hayırlı akşamlar.
O yarın göçü nerelerde kaldın canımın içi, nerelerde kaldın canımın içi? Ölürsen kabrime gelmesen eğer, yanıma koysunlar
Çay ver çay. Muharrem abi köydeyim.
Verdiğin saçı yanıma koysun.
Hayırlı akşamlar Ümit abi.
Verdiğin saçı yüce dağ başına yayılan atlar, yarimin yanına varmasın yar, yarimin yanına
Herkese ver.
Varmasın yarlar. Mezarım üstünde dikilen otlar
Osman Bey.
tutmuyor.
Aleykümselam. Dadaşköy'ünden de İstanbul'a selam olsun.
Yar diye diye sızlıyor her yanım. Yar diye diye.
Alkış.
Alkış. Alkış.
Eyvallah Sezai abi. Okan, sıra sende.
Vallahi yok benim sesim. Yok ya, söyleyemiyorum. Vallahi
Söyle Okan abi.
Ben söyleyemiyorum.
Okan.
Ama söyle.
Eyvallah Mesut Bey. Aleykümselam.
Haydi. Sen Şemmami'yi.
Sen de söyle bir şey ama.
Soner abi merhaba.
Roman mı diyor?
Hala paşa kuru.
Şemmami haydi.
O bilmiyor o.
Buna da bir tane söyle.
Vallahi bilmiyorum.
Söyle bir tane.
Bilmiyorum.
Neyi bilmirsən bu işi?
Ne bileyim aklıma.
Şeyi söyle da yola gidirdik benden dumanlı dağlar değildim.
Vallahi bilmiyorum. Unutmuşum.
Sen kırmızı gülü de iyi söylüyorsun.
Ha, kırmızı gülü söylersen.
Yok
Emici söyle aman abi.
Kapına koyarım.
Emi. Vallahi aklıma gelmiyor.
Ulan oğlum ne olur ki yani?
Vallahi aklıma gelmiyor.
Kırmızı gül.
Söylersin, kırmızı gül.
Kırmızı gül.
Ha söyle.
Demet demet.
Kırmızı gül her dem olmaz. Kırmızı gül her dem olmaz.
Yaralara
Merhem olmaz. Yavrum benim.
Hadi abi Erşad'ın da sana selamı var.
Söyle Ahmet, bunu bilmiyor, daha işte bilmiyor. Vay.
Şeyi söyle. Bu bana onu söylüyor.
Hangisini?
Sana parçası var.
Onu söyle.
Nerede bak
Söylesin benden.
Şahin mi söylersin?
İkram evde mi sen çizdin sen İkram? Sen niye izliyorsun İkram artık?
Bu gibi
Valla kardeş.
Burada canlı izliyorsun, bir de telefondan izliyor.
Bu gider mi durur mu?
Durur mu ya?
Bir tane de Şahin söylesin. Bak buradan istek var.
Yukarı işte yeni Şahin abi alkış.
Ne?
Şahin abi alkış.
Buradan istiyorlar kardeşim.
Eyvallah da ben
Kadir Beloğlu istiyor.
Vallahi
Şimdi bir bana şeyden söyle.
Rasim bana sen söyle.
Ben Şahinmişim ben.
Yaşar abi
Sen çayını içene kadar millet seni mi beylesin burada?
Solista.
Ey ağalar hangi yitirdim asamı gören olmadı. Pervaneler gibi
Eyvallah Emre. Hayırlı akşamlar.
yandım dolandım, perişan halim olmadı. Pervaneler gibi yandım dolandım, perişan halim.
Adem abi Almanya'ya, Avrupa'ya selam.
Soran olmadı. Atıldım atıldım.
Hey!
Atılamadım.
Can emi can.
Can, can.
Tanrım, tartılamadım. Ezrail elinden kurtulamadım. Bir dostum halimi
Su ver ama.
gelip sormadı. Pervaneler gibi yandım dolandım.
Hey!
Perişan halimi soran olmadı.
Emi ünlü oldun. Tarlayı sat, klibi çek.
Şeyden senin ne eski yanın var?
Güran abiden.
Ya Suyun var yoksa sen şey.
ne Güran abi?
Güran abinin kliplerini izliyor musun sen emi?
Ya?
Güran emmimin kliplerini.
Burhan abim nerede? Burhan abimi bir seslen ya.
Burhan abim havaalanından gelmiş. Evde yatıyor.
Hala bir ara gelsin. Emi bir tane başka söyle, böyle bir hareketli, böyle top mop, böyle bir hur hur lexen govan se mala buxa mala bavê me.
Şemmame, şemmame.
Niye bilmiyorsun?
Emo.
Bu da şeyi var söyleyen.
Ama beje, kuro beje.
Beje, beje.
Sen söyle.
Sen burada ben nasıl?
Hadi meydanı.
Ne farkı var? Olmaz.
Ama söyle. Tamam, sen söyle şimdi önce.
Öğrenme bak, kendini her
Ne ya? Aa, bestesini çıkardı.
Yazmıştım buraya.
Ha, kendi bestesini çıkardı. Dur. Dur hemen geldi.
Lan bir okuyun abi, kardeş, bakalım.
Hele oku.
Hadi oğlum sen oku onu. Gözü görmüyor onu.
Ne bakma lan?
Sana getirdi gösterdi de ağzını geldi.
Hani ya beste? Kafaya bak, hay anam. Arkasına da noterden <laughs> şey yaptırmış. Tasdik yaptırmış.
Dur hemen aklına geldi.
Aklına geldi kardeş.
Hay.
Ulan benim kaynım var.
Beje.
Bak.
Sevilen bir sen misin ki hiç gururlanma.
Tamam, kendi bestesini söyleyeyim.
Gönlüm seni sevdi ama mutluyum sanma.
Ha.
Yeter, yeter, yeter artık, yeter, yeter. Çektiğim yeter. Zehir kattın ekmeğime, suyuma bile.
Su ver.
Bunu daha yeni,
Esah yeter.
Bunu daha yeni ezberledim.
Yeni beste.
Onu yeni ezberlemiş. Ben bileceğim.
Yok. Şahin, hele buradan sonra biraz söyle. He. Yaşı gel söylese.
O kendi kendine söylersen. O ayrı. Öyle güzel.
Ha, Erif, sen oraya çık, bir kadın unutursan.
Ha, onun şeyi,
aynen öyle.
O Cavit Karabey parçası var ya, onu söylüyor. Söylersin.
Cavit Karabey kim emmi?
O Cavit Karabey'in eski parçalarından o. Neydi kardeş?
Bilmiyorum ki dayı.
Ya.
Eriyorum gitgide, elveda her ümide, felekle aram kırık.
Söyle abi.
Dur şimdi ben söyledim, bu devamını getirir. Aklıma gelsin.
Gelsin.
Neydi?
Kardeş.
Yok, neydi? Ben söyleyeyim, sen de ben onu.
Ha.
Sen de ben söyleyeyim.
Hala bir tane de Sofi sen söyle.
Ben hiç.
Ama burada bak yazmışlar, Sofi Yakup'a söyle. Söylesin, hala söyle.
Ses yok ki bende.
He?
Canlı yayını kısıtlarlar. Ben söylerim sen.
Yok, kısıtlasınlar.
Vallahi hiç ses yok ama olursa hemen söylerim. Niye söylemeyeyim?
Ha.
Çeşmesi oldu gençliğim.
Bunun sesi güzel işte.
Ya onun da ağzına sıçayım, söylemiyor, ne ya?
Ses on numara söylersin.
Doğruya hiç güzel söylüyor. Benden değil.
Hele söyle ama çeşmeye su doldurdum amına.
Ya o
Sen de onu söyle Şahin peşemce. Su içiyor.
Onun ucunu biraz söylesin, ben söyleyeyim.
Şahin bir değil.
Başını.
Kardeş ben bir
Ucunu değil.
Söyle ha. Söyle, Allah Allah. Gülme.
Şahin'e bir alkış.
Evet, Şahin'e bir alkış.
Şahin'e bir alkış.
Lan iki saatine söyle koca, biz sonlara mı söyle?
Peşini ben söylerim.
Hemen hemen peşine değil.
Sana bunu anlayacak. Nevzat Hanım'ın yüzüne bakma.
Sana isim verdi.
Ben başını bilmiyorum.
Sen söyleme, o söyledi. Gülemiyor.
Bacağını iyi.
Hayır.
Bir sokak çeşmesi oldu gençliğim. Uzanan her tasa doldu gençliğim. Çerçevesiz kalmış bir resim gibi. Evrildi kıvrıldı, soldu gençliğim. Çerçevesiz kalmış bir resim gibi.
Evrildi kıvrıldı, soldu gençliğim.
Hey!
18 yaş ile 30 arası dile destan oldu her macerası. Aynaya bakınca yıllar sonrası ağaran saçımı yoldu gençliğim. Aynaya bakınca yıllar sonrası ağaran saçımı yoldu gençliğim.
Eyvallah, eyvallah.
Kaderler oldu olalı.
Söyle, devamını
Söyle, söyle.
Ya bas, daha ne diyeyim?
Devamını da sen söyle, haydi.
Daha ağır şarkı
Oraya.
Ora ne ki?
Süreç, süreç.
Nasıl ya?
Şey, hayaller.
Lan sen kendi bir dur. Baba, bir tane mi türkü var, daha yok mu?
Çeşmesi oldu gençliğim.
Ha?
Uzanan her tasa doldu gençliğim. Çerçevesi kırık bir resim gibi evrilip kıvrılıp soldu gençliğim. 18 yaş ile 20 arası dile destan oldu her macerası.
Hey!
Aynaya bakınca yıllar sonrası ağaran saçımı yoldu gençliğim. Ağaran saçımı yoldu gençliğim.
Var ol emi, var ol.
Var ol emi.
Bizim Emre'nin de sesi güzeldir ya.
Yok, bunu iyi, bunu söyleyeyim de.
Ha, oo. Gittiler buradan, hele az dur bakayım az. Az belə ayrıl hele, İhsan Bey. Hele, Ece hele. Hele belə az ayrıl bu yan ya. Hele başla. Başla. Neyi söyleyeceksin?
Ben söyleyemem.
Niye ben sesim çıkmıyor? Çıksa anam avrat elə söylerim ki. Haydi.
Yok, sadece bizlerden söylüyor.
Çöllerin sesi güzel olan hangisidir?
Ha, o doğru diyecek.
Recep söylesin.
Ha, Hafiz de burada.
Gazel söyle.
Recep, neyi söyleyeceksin Recep?
Yalan içeride.
Abi, madem ne söyle.
Oradan açma, onu kapat.
Yok. Onu bırak. Gitmeyin.
Hatırla, hatırla. Bak o şarkıyı çıkart.
Ne yok?
Kınalı çekti.
Havada.
Sami Kasa. Söyleyen Sami Kasa.
Kırıldı kanadım. Yey! Allah Neşet emmi sesleyin o söylesin bir tane. Bak, Bedrettin deyir ki bir tane Recep söylesin.
Söyleyin, bana söylersiniz kardeş.
Aslında sen açıldın. Sen daha söylersin.
Ağabeylerim, kardeşlerim, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Herkese selam, saygı. Yayınımız sona ermiştir. Hayırlı akşamlar olsun. Mikrofonu kapat.